Merhaba arkadaşlar.
Merhaba gayler.
Arda the Naruke'nin yeni videosuna hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Bu Naruke'ler dedi galiba. Kınıyoruz.
Yok. Ne yapıyorsun?
Ne saçmalıyorsun ya?
Gayler dedim. Onları gayler demedim. O kadar da değil. O kadar hayvan değilim.
Guys. Yeşil geldi. Yeşil geliyor. Yolla yolla. TNT. TNT ver.
Koyamıyorum. Blok almadım.
Eşek. Adam gel. Oo. Allah katına çıkmış reis.
Dur. Hemen tekniğimi uyguluyorum.
Aa, yıkılmadı.
Dur. Yani
Ne öldüm ne hayattım modunda. Adam üstüne mi atladı?
ne yapıyorum bu reis? Bu arada bu reis oyundan anlamıyor galiba.
Ben adamlara gidiyorum.
Aa, nerede kaldım? <laughs> Ya bakar mısın? Adamı düşürdüm. Adam düşürdüm. Adam düşürdüm. Öldü. <laughs> Mal bu. Az önce nasıl blok koydum gördün mü? Çok hızlı blok koyduğumdan ölmedim az önce.
Yok. İşte sana da diyorum ya video çek diye.
Adam beni aşağı... At onu.
Ya oğlum o kadar geç söylenir mi?
Lan <gasps> ben düştüm. Ben düştüm.
O kadar geç söylenir mi at onu diye?
Adam tepende oğlum, görmüyor musun? Bakmadım mı?
Nasıl göreyim oğlum?
Ne işte?
Üçüncü gözüm mü var? O düşecek çok sakat.
Niye yok?
Ya ulan sen de.
Düşmeyecek bu arada. TNT atarsa da problem yok şu anlık.
Ben fırına giriyorum.
Ama dur. Kırmayı deneyecek. Sen gir. Oha.
Real nigga.
Sakin reis. Nasıl vuruyorsun?
Bir bir bir.
Adam beni sektirdi ama.
Ha sen ölmüşsün.
Nerede?
Öldü.
Adam ölmüş.
Tamam. Geri geldi.
Be hayvan. Sen ne deyip durursun o zaman. Adam atladı bu arada, haberin olsun da neyse.
Ciddi mi? Ha,
Yattı aşağı. Yatırdım ben. Bilirsin. İyi.
bilirsin ya.
Uzaylıya ne yapıyorsam uzaylıya yaptıklarımı ben de yaparım.
Ulan tam adama alev topu atacağım. Öyle bir blok koydun ki açımı kapattın.
Bekle. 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 Oğlum bunlar vallahi Kürt vuramıyor.
Ya
Lan kim? Kim? Ya ağzımıza sıçtım mallar. Bekle bekle. Adamları uğraş. Benim 18 bloğum var. Başka hiçbir şeyim yok.
30. Birisi üstte mora gidiyor.
Adamlar bizim base'e gidiyor. Bizim kırıldığımızı gördü mü o?
Eşek.
Sen kıracak mı?
Görmedi görmedi. Ben kırmaya deneyeyim mi?
Kırdığın gibi söyle, ben şunu öldüreyim. Hadi kır.
Kırdım kırdım. Ya Facecam açsana. Tamam açıyorum. Oha o kadar hızlı vuramazsın. O kadar hızlı vuramazsın. Vuramazsın.
Ne orada?
Bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Darkness.
Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Salak bir de oyundan çık.
Çok güzel oynuyor bu arada bir de.
Yeni partta görüşürüz.
O da
Aslında mantıklı bu arada. Klavye parçalama bitmesi diye bu artık bittiğinde, tam anlamıyla bittiğinde.
ASMR. Bu arada o altını yere bıraktın ya.
Of çok iyi.
O altın sana çok pis bir koydu.
He.
Biliyorsun değil mi? Şey gibi ni G.
Abi kırmızının diğeri daha bu. Aa, oyundan cidden oyundan mı çıktın ya?
Sen öyle yapmıyor musun sanki?
Ha?
Ben base aldım. Umarım bizi kırarlar.
Al sen şu TNT.
Ne yapalım, götüme mi sokalım?
İstediğini yap.
Turkuaz var. Bam. 3 tane.
Şu an kendimi şey gibi hissettim.
Uy.
Speedrun yapanlar gibi hissettim.
Adamlar burada. O altınlarını alıyorlar.
Tamam ben set olacağım.
Manyak bana vurdu ve atladı.
Şey, Kalucan mı?
Oğlum sen manyak mısın ya?
Oğlum siz salak mısınız? Biz salağa salak deriz.
Ah lan. Turkuaz manyağına bak, yatakları kırıldı. Yaptığı hareketlere bak. Allah'ın değişiği ya. Heh, öldü bari. Yo. <laughs> Heh, şükür.
Oha 5 zümrüt.
He, onu diyorum. O benden iki tane falan aldı zaten.
Şizofren ya. Sen de sessin. Gel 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 ses.
Bekle bekle. Turuncular bize geliyor. Aynen bize geliyor. Ben biraz oyaladım. Sen set olursun en azından. Bırak bana zümrütleri, ben set olurum şimdi.
Ben setim zaten.
Zümrütler nerede?
Tam turunculardan birisi gitti. Oğlum yan base'im ya ben hani.
KS at. KS atacak yani. Sen yan base'de misin?
Ha, geliyorum tamam.
Ben de. Neyse. Abi sen mi geliyorsun?
Gelirsin.
İyi bekliyorum sen.
Benim gelebilirsen.
Ben de ok aldım kendime.
Dur chest'e atayım lan şimdi düşerim düşerim.
Aynen. Şu uğraşamam ondan sonra. Aynen.
Bizim base'den ortaya yol çekelim mi çekmeyelim mi?
Bir de
Gel bekle la.
sen bile. Ha? Set için mi?
Aynen.
Ne herhalde?
Aldım onu. Hah.
Korkudan adam...
Bak.
Ya! Oğlum sen salak mısın ya?
Yanlışlıkla. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Ay gideceğim elimi.
Hayır bir <laughs> suikast lan bu. Oğlum böyle bir şeyi ben en son 1960'ta Amerika'da gördüm.
Ya hack ya. <laughs> Yapma espri yapma.
Hiç değil mi?
Uy aldım. <laughs> Bir kalbim var ama. Ben kaçıyorum geri. Beni vuracaklar şimdi.
<laughs> Alev top alev topuyla 30 metre öteye atlamadım.
Ne oldu, <laughs> ne oldu orada?
<laughs> Ronaldo şut çektim adama. 2008 Ronaldo.
Ayıp değil mi lan?
Vallahi çok ayıp oldu adama ya.
Yakıştıramadım. Sen şimdi Messi şutu çekmedin mi orada?
Yok. Klas bir şut değil.
Sen nasıl Messi'cisin oğlum?
Hayvan gibi bir şut.
Sen nasıl Messi'cisin?
Adam bir tane zümrüt aldı, ona okey dendi. Gidiyor lan şu an. Ha, elmas set olmuş çünkü sarı.
Tabii oğlum bir zümrüt bir zümrüttür.
Sarı da... Ya abi neden önümden de turuncu geliyor peki? Sorması ayıp bir sorudur ama. Evet, diğer turuncu da geldi.
Neyse ben de geliyorum şimdi. 32 tane yayın var. 32. 32.
Evet, ortadan bir turuncu senin önünde.
Ölme lan. Şşt.
Vur.
Aynı eleman mı lan bu benim yamulttuğum? Bekle bak.
Şizofren. Ya sarı geliyor oğlum.
Peki sen ne yapıyorsun? Aa dur. Tamam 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 tamam. Lan diğeri yan base'e gidiyor. Vurdum. Düşmedi. Diğeri yan base'de 4 canı var.
Tamam, sarı A düştü.
<laughs> Ben bekleyeyim mi sen? Ama bana geldi. Hiçbir şey de almamış eşek. Neyse bir elmas var.
Elmas var.
Arda.
Heh,
İyice böyle motion blur yemek istiyorsan ne yap biliyor musun?
yok.
Yürürken sürekli C'ye bas. Bak bir yerden sonra beynin algılamakta zorlanıyor.
Aa, evet. Bir yere gerek yok. Arada lag var bu. Serverda lag mı var bu arada?
Bilmiyorum.
Arada bana lag giriyor, arkaya atıyor oyun.
Lan cidden vuramadım ya.
Sen onları oyala, ben yeşil base'den alacak malzeme alıp geliyorum. Evet, ikinci partta merhaba. Konuşamadım. Yanımda bir Kürt var. Yanımda bağlanan bir dolu Kürt var. Ne yapıyorsun lan, değişik.
Çok konuşuyor.
Adamlar oyundan mı çıktı ya?
Çok konuşuyorsun, bir daha olmasın. Mesela morlar diğer tarafa sardığına göre.
Ya
Senin gibi mallar da yol çekemediğine göre ben devam edeyim.
şu shift tuşu <laughs> shift tuşunu monteleyeceğim bir yere de.
Kırarım herhalde. Aynen kardeşim, shift tosu. Shift tosu.
Ne diyorsun oğlum?
O bozuk değil mi?
Bozuk. Ama sana.
Üzüldüm lan çocuğa. Vuramıyor da. Öldürmeyecektim de. Geçmiş olsun.
Himayemiz altına girsin.
Ve sen ne yapıyorsun şimdi? Ne durumdasın?
Ortaya gittim. Aa, video çekiyoruz işte. O zaman.
Cidden mi lan? Bilmiyordum. Eyvallah. Bilgilendirdiğin için.
Oo, bir küfür daha geldi. Çok hard bir oyuncu topluluğuna sahip bir serverdayız. Değil mi?
Ne bileyim ben.
Önümde prompter varken bozulmuş gibi hissediyorum.
Aga be. Reis. Bunun tamamını koysan işte komik olur ama.
Koyamıyoruz.
Yani.
Buraya aslında.
Canlı.
<laughs> Neyse, daha fazla devam ettirmeyelim, video çok kesilmesin. Arada birazcık hoş olmayan bir muhabbet döndü.
Oğlum, hayat desteğin de çekilebilir.
Cuguli hiç hoş şeyler yapmadı.
Öyle düşün. Yani bu muhabbette tek riskli olan senin videon değil. Öyle düşün.
Cuguli hiç hoş olan şeyler demedi. Cuguli'yi kurtarmamız için videoyu kesmemiz lazımdı.
Benim suçum yok. Bütün
O yüzden de videoda buralar kesik olarak görünecek.
<laughs> susturabilirsin. Cuguri'yi susturmak için 455 666'ya 10 lira donate atarak.
Bak hediye yaz.
O iyi lan, ben de tam set oluyorum. İyi ki 4 taneyle gelmişim.
Az önce elimden shift'ten bıraksam.
Lan sen keskin kılıçlar almadın mı eşek ya?
Elmas yoktu.
Aldın zannettim.
Elmas yoktu. Tam 12 tane getiriyorum.
Bende de şu an 3 tane var. Mutlu musun?
12 getiriyorum.
Mutlu musun?
Eşek, 12 <laughs> tane getiriyorum. Sen mutlu musun? Lan.
Mutlu musun?
Aa, ben başkasının base'ine gidiyormuş.
Getiremiyorum.
Neden yeşil şey diye. Lan ben kayboldum. Ha, yeşil bize geliyor.
Ok atayım mı hava? Bak hava yok. Nereden?
Lan şey yanımıza geliyor. Ay, yanımıza aynen.
Ey lan ya.
Gelmiş bile.
Evet. Ben orada biraz darlıyım. Benim okumun olduklarından haberleri yoktur. Ben bunları şimdi bir darlayayım.
İkimiz de konuşamıyoruz ya.
Sonra sopa sopa günaydın geç uyandın ama bitti. Belki de geç bile kaldın.
Aha ben mi öldürdüm onu? Galiba ben öldürdüm. <laughs> Ölürken adamı öldürdüm. <clears throat>
Eşek
As I've said. Lan adam mı girdi?
yok.
Korkutma beni. Korkutma beni. Ben bir daha yay alıyorum.
E
Nerede?
tepemizde.
Okum var.
<laughs> Okum var.
Aa, 13 canı kaldı.
Bu arada oyunun sesi çıkmıyor nedenini bilmediğim bir olaydan dolayı. Muhtemelen istesem şu an içinde saniyesini <laughs> düzeltirim.
10 canı var.
Ben mora gidiyorum ya.
Ya sen git takılırız biz bunu.
Bakayım ne varmış altında. Evet, end taşı varmış.
8 canı kaldı. Reis niye zorluyor?
<laughs> Yani intihar da şey. Bir kamikaze gelir bence.
6 canı kaldı. Bir yerden sonra o kadar yükseğe çıkacağım ki zaten adama her yerden.
Abi benim klavyesi ya klavyede sıkıntı var ya da bilgisayar iyice beni bir sal artık moduna girdi.
Eşek ya.
İkisi de kötü durum.
Arkaya atlamadı ama hala orada duruyor. Burası sen gerçek bir
Ya yürü git ya.
diyecek hiçbir şeyim yok. Bu herif harbici bir ruh hastası.
Mor da öyle.
Öldü. TNT'si varmış bir de manyağı. Elinde TNT tutuyordu.
Ya.
Şey var. Ha, okey. Basmış. Şimdi bu elmasları al git 8. Biz koruma 2. Yok, koruma 3'müşüz lan. Neyse.
Hı hı.
Çaktı.
Gel mora girek.
3, oha 3'e dur. 12 tane zümrüt de gelebilirim. İhtimal var ama düşük. Beni yatıracaklar gibi hissettim çünkü.
Gel. Ortada benim. Ortaya geldim. Abi adam görünmez mi olmuş?
İyi sen topla. Adamların, şu an adamların elmasını çaldım.
Yolumuzu patlatayım mı?
Set olabiliyoruz galiba.
Setim ben zaten.
Hayır. Sen yanlış yola bakıyor olabilir misin?
Yok ya içimden görünmez birisi geçti gibi hissettim de ondan.
Onu nasıl hissediyorum bro? Altıncı his misali mi?
Ne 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 ne. Hadi morda birisi.
Sen yan ve... Yok. Üzerimde 13 tane var. Base'de 3 tane var. Tamam. Koruma 4 olduk şu an. Haberin olsun.
Morda kırıldı haberin olsun.
İyi.
Kırdık reis.
Bitti.
Kırdık yani. Tamam ikisi de kendi beyazında şu an. Çıktı ortaya gidiyor.
Çok kolaysın. Neyse ben şey alıyorum. Ok alıyorum. 6 zümrüde. Umarım ölmem.
Kafana göre. Ya daha bir kilim var. Onu da morla hayvani vs attık.
36 tane okum var. Şu an bayıltırım bunları. Denk gelirsem.
6 kere 6 36 dedim.
Ne yarı yolda kaldı.
Ya bir yapmak <laughs> istemiyorum. Bekle bekle. Şimdi. Aha.
Korkutma lan beni.
Ha!
Adam Allah katına fırladı.
Ha!
Ne yaptın lan?
Ha! Ha!
What the fuck? Oktan bir tane atabildim. Ne oldu orada ya? Tepki veremedim. Adam niye <laughs> adam niye o kadar fırladı? Reis bana bunu açıkla. Adam niye o kadar fırladı?
Bak. Bak şimdi ay, tam alev topu atacak ya. Tam arkasına bir gittim. Adam alev topunu attığında kendisi de fırladı.
Adama boost verdin yani.
Alev topu kendisinde patladı.
Ha, havada patladı iki kere. O yüzden ha. Ben diyorum, bu adam sanki bir 3 metre falan sıçradı. Anan 3.
Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Anonim 3.